Ne onunla oluyor ne onsuz oluyor.
Sevgiyi, sevilmeyi, sevginin nasıl bir şey olduğunu öğreniyoruz. Sevgi öğrenilen bir şey.
Bu ilişkilerde acı bir tür temas yolu haline geliyor.
Sevilmek için bir bedel ödemesi gerektiği inancına sahip.
Çocuklukta kişinin ebeveynden alamadığı duyguyu yetişkinlikte partnerinden alma çabası.
Efendinin de köleye ihtiyacı var ki kendini efendi olarak hissedebilsin.
Köle ise efendinin gözünde var olmayı bir tür anlam arayışı haline getirir.
Çünkü acı deneyimiyle sevgi deneyimi birbirlerine karıştırılmış. Mentera ile Modern Psikoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sadomazoşistik ilişkiler hakkında konuşacağız. Belki ilk etapta bu başlık insanların hakkında ne kadar bir fikir belirtiyor emin olamıyorum. Ama açalım istersen, sadomazoşistik ilişkiler ne demek?
Böyle deyince akla böyle bazen cinsel bir pratik gelebiliyor <laughs> ama aslında mesele bundan daha derin psikolojik bir tarafı da var. Yani bu ilişkilerde taraflar yalnızca birbirlerine değil, kendilerine de acı çekme ve çektirme arzularına da dayanan bir terim aslında.
Bu video serimizde toksik ilişkiler hakkında konuştuk. İlişkilerde neden hep aynı partnerleri seçiyoruz adlı videomuzda da aslında kısaca değindiğimiz bir konuydu, değil mi Ahsen? Orada üzerinden kısaca geçmiştik. Bugün bu videonun konusu haline getirelim istedik. Çünkü bu efendi köle pratiği aslında çok sık karşılaştığımız bir konu ilişkilerde.
Hatta belki dinleyiciler için şu tanıdık da gelebilir. Yani ne onunla oluyor ne onsuz oluyor diyorsanız eğer, biraz sonra bahsedeceğimiz bu ilişki dinamiklerini yaşıyor, taşıyor olmanız oldukça muhtemel.
Aynı kendini gerçekleştiren kehanet gibi sıklıkla aynı türde insanlara çekim duyduğumuzu fark edebiliriz. Bir bakmışsınız bir önceki sevgilinizden ayrılmışsınızdır ya da ne bileyim işte ben bundan dersimi aldım, bu seferki partnerim çok daha farklı birisi. Görüntüsü, yaşantısı, karakteri falan derken aynı şeyler tekrarlanmış. Çünkü bilinç dışının orada kokladığı bir şey var.
Bu ilişkilerde acı bir tür temas yolu haline geliyor. Yani hazla öfke biraz daha iç içe geçmiş durumda. Yine bir önceki videoda da söz etmiştin ya, büyük kavgaların ardından gelen işte tutkulu sevişmeler. Yani sanki bu o ilişkinin ne kadar derin, kuvvetli olduğuyla alakalı, canlı hissettirdiğiyle alakalı bir yere işaret ediyormuş gibi görünüyor olsa da aslında bu kişinin acı çekmek ve çektirmekle ilgili yerden aldığı hazza işaret ediyor.
Demiştik ya, yani bu erken dönem çocukluk ilişkilerimizde sevgiyi, sevilmeyi, sevginin nasıl bir şey olduğunu öğreniyoruz. Sevgi öğrenilen bir şey diye. Anneler vardır böyle her hamleni didikleyen, sürekli uyaran, aşırı kontrolcü babalar ya da işte Tam tersi de olabilir. Bu aslında çocuğu kıran, örseleyen bir şey. Orada sen çocuğu onarıp yeni bir şey öğretmiş olmuyorsun. Artık eşiğin üzerinde fazla kez uyardığın zaman ya da ısrar ettiğin zaman bana bakım veren kimsenin beni sevdiğine göre demek ki özellikleri böyle olmalı diye bir çıkarım yapılıyor. Ya da fazlasıyla belki pasif olan, kendi varlığını göstermekte güçlük yaşayan bir figürün karşısında da tam tersi bir yer için alan açılıyor. Ne oluyor? Romantik ilişkilerde de biz bunun iz düşümünü görüyor oluyoruz.
Aslında buradaki en temel sorulardan bir tanesi bu ilişki bana neyi hatırlatıyor ve ben bu ilişkide kendimle ne yapıyorum sorusunu soruyor olmak.
Yani görmeye tahammül edebilirsen aslında baktığın zaman tanıdık geleceğini sen de biliyor olacaksın.
Bu ilişkilerde çok sık gördüğümüz şeylerden bir tanesi de Maide, çocuklukta kişinin ebeveynden alamadığı duyguyu yetişkinlikte partnerinden alma çabası ile kendini gösteriyor aslında.
Çünkü acı deneyimiyle sevgi deneyimi birbirlerine karıştırılmış, değil mi? Ben karakter tiplemelerinden bahsetmek isterim. Buradaki sadomazoşistik diyoruz ya, bir sado kısmı var, bir de mazoşistik kısmı var. Yani kendi kendine acı vermekten zevk alan derken buradaki kastımız böyle bileklerini kesen, işte ne bileyim kandan kendine böyle şiirler yazan falan bir tipleme değil. Öylesine dramatik bir yerden değil. Böyle çok kontrol eden, psikolojik şiddet uygulayan, kısıtlayan, üzerinize tahakküm kurmaya çalışan bir figürle ona boyun eğen, onun tarafından sevilmek için hiç sınır koymayan, her konuda taviz veren, her türlü fedakarlığı yapan iki kişilik kombinasyonunun bir araya gelme şekli oluyor bu ilişkilenme türü.
Klasik kurban maktul ilişkisi aslında burada yeniden kendini gösteriyor. Kişi hem kendine acı çektiren birisini seçiyor hem de günün sonunda bu ilişkiyi düzeltmekle alakalı o role de bürünüyor.
Sevilmek için bir bedel ödemesi gerektiği inancına sahip. Yani acısını çekmeli ki ancak o şekilde sevgi ve mutluluk beraberinde gelebilir. Yani bu kişilik örgütlenmesinin tabii ki de romantik ilişkilerdeki bir yansıması bu. Bahsettiğimiz kişi keyif aldığı bir yemek yediği zaman ya da dışarıda gönlünce kendini dinlendirdiği bir vakit geçirdiğinde de içten içe bir huzursuzluk hissederken kendisini bulabilir. Çünkü orada iç temsilde sadistik bir kimlik figürü, bir nesne temsili var orada. Ve diyor ki yani bu hayatta keyif falan almak istiyorsun ama öyle çok da fazla keyiflenme. Dünya ile temaslarında bunu öğrenmiş birisi. Zaten kendisi de o sevgiyi cefasını çektirmeden kolay kolay vermeyecek birisini seçiyor oluyor. Burada diyoruz ya hani buradaki bağımlı karakterin tabii ki de ihtiyacı var. Buradaki bir efendiye var olabilmek için işte kendini değerli hissetmek, sevilmekle alakalı bir yerden hayatının sorumluluğunu alabilmek için belki yalnızlığa da tahammülü çok düşük olduğu için bu kişinin yani her zaman orada işgal eden bir figüre de bu yüzden ihtiyaç duyduğunu söylemek mümkün.
Ancak efendinin de köleye ihtiyacı var ki kendini efendi olarak hissedebilsin. O yüzden bu yani kısır bir döngü. Efendinin de kendi gücünü, iktidarını hissetmek için böylesine ezip üzerinde üstünlük kurabileceği bir figüre ihtiyacı var. Tam bir tencere kapak birbirlerine uygun bir ilişkinin dinamiğini sahneliyorlar.
Bahsettiğim bu efendi köle ilişkisinde güç dinamikleri çok fazla ön plana çıkıyor. Bunu fark ettim seni dinlerken. Yani çok asimetrik bir ilişkiden söz ediyor gibisin. Bir tarafta çok boyun eğici, işte daha belki uyumlu, ılımlı, fedakar bir figür var. Diğer tarafta da tahakküm kuran, cezalandıran, eleştiren, talep eden bir figür var. Bunu böyle ifade ettiğimiz kadar katı bir şekilde biz bunun görünümlerini günlük hayatta görmüyor olsak da aslında eğer birazcık dikkatli bir gözle bakarsak ilişkilerdeki asimetriyi çok rahat bir şekilde fark edebiliriz.
Tabii yani çünkü aleni bir şekilde bu yaşanıyor oluyor çoğu zaman. Yıllar evvel seninle bir psikoterapi eğitimindeyken hocamızın verdiği bir örnek vardı. Hatırlıyor musun? Bir kadın danışan eşi kendisini dövüyor. Ondan sonrasında sobayı temizlemediği zaman, yakmadığı zaman dövüyor.
Yakmadığı için. Bu soba niye yanmadı diye dayak yiyor.
Ve her seferinde de o sobayı yakmıyor. Buradaki şiddetle alakalı kısmı zaten ayrı bir yerden uygun bulmuyoruz. Ama dinamiği anlayabilmeniz için tam cuk diye oturan bir örnek olduğu için bunu göstermek istiyorum. Kadın da yani şiddetin geleceğini bilmesine rağmen orada o sobayı yakmıyor. Yani tam bu bahsettiğimiz dinamiğe uyan bir örnek değil mi bu? Tabii bu dramatik bir örnek. Yani bunun psikolojik şiddet versiyonu aslında gündelik hayatta daha fazla karşılaşılan bir şey. Toplumda gerçekten çok yaygın bir şekilde biz bunu gözlemliyor oluyoruz.
Bu bahsettiğin örnekte de aslında görüldüğü üzere bu noktada kurban ve maktul rolleri daha da kemikleşen bir yapıya dönüşüyor. Kurban burada yalnızca pasif bir şekilde acı çeken değil, kendini orada bir bağlılıkla o acıya teslim eden bir role de giriyor.
Gelmesi için de yollara tüm taşları döşüyor değil mi resmen? Burada bağımlı olan kişiler daha çok kendi sınırlarını zaten keşfedememiş çocuklarda oldukları için böyle kendilerine sınır koyulmadığı zaman, eli maşalı bir figürle ilişkiye girmediklerinde azıtıp sapıtacaklarını, böyle zıvanadan çıkacaklarını da düşünüyor olabiliyorlar. O yüzden de sürekli bir kaplumbağa terbiyecisine ihtiyaç duyuyor oluyorlar hayatlarında. Yani benim başımda beni ehlileştirecek bir partner olmazsa ben gece kulüplerinden asla çıkmayan birisi olabilirim. Orada beni sanki zapt edecek, rapt edecek bir figüre ihtiyacım varmışçasına tam da böyle eli maşalı insanları hayatıma davet ediyor oluyorum.
Roller kemikleşiyor ama muhakkak zaman zaman switchler oluyor arada. Yani bazen böyle eli maşalı bir partneri seçip kurban yalnızca teslim olmuyor. Onu kontrol edip zapt ederek, ehlileştirerek aslında kendisinin de daha tüm güçlü olduğuna dair o arzuları, fantazileri besleyen tarafları da oluyor.
Yani aslında sadistik rolde olan kişi hep sadistik rolde kalmıyor. Oradaki Daha mazoşist dediğimiz bağımlı olan kişi de sadistik bir yerden kimi zaman o figürle özdeşim kurabiliyor. Çünkü onu yenmenin hazzını bu sefer tatmış oluyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ya da böyle bazen işte görürüz, duyarız, söylenir. Yani bu hiç böyle birisi değildi. Nasıl oldu da böyle bir şey yaptı diye hani o kişinin bütünüyle çok uyumlu gibi görünmeyen bazı davranışlara tanıklık ederiz ya da şahit oluruz orada. Aslında bunlar hem bu ilişkiden çıkmakla alakalı birer imdat çağrısı, yardım çağrısı olabileceği gibi aslında bir çeşit başkaldırı niteliğini de taşır ilişkilerde. Yani o yüzden de kemikleşen bir rol dağılımı olsa da biraz evvel de söz ettiğimiz gibi zaman zaman rollerin yer değiştiği, belki o daha boyun eğen figürün gizli ve örtük bir şekilde baş kaldırdığı anlar da olur.
Ben de varım demek istiyor belli bir yerde, değil mi? Ben de diğer insanlar tarafından isteniyorum, seviliyorum falan diyerekten hem aslında orada ben varım demiş oluyor. Hem de karşı tarafı daha da provoke edip pençelerini daha derine saplamasına yol açacak bilinç dışı mesajlar vermiş oluyor. Yani bu kemikleşmiş dediğin dokuyu daha da sabitlemeye çalışan bir arzu var. Ve genellikle yani bu ilişkilerin içerisinden çıkmakla alakalı da zorlanıldığını düşünüyorum. Çünkü ciddi bir haz ilişkisi var. Yani sizin oradaki maktul ve kurban dediğiniz kişiler aslında buradaki toksik ilişkinin varlığından ciddi anlamda besleniyor oluyorlar. Belki bazen kurtarıcıya ihtiyaçları varmış gibi davranıyorlar. Ne oluyor o zaman? Partnerini o öfkeyi hissetmemiş oluyor da sen kızıyorsun, sen kurtarmaya çalışıyorsun. Ama genellikle böyle mevzuların sonunda arkadaşları da bilir yani. <laughs> Değil mi bu insanların? Siz fikrinizi söylersiniz, sonra tıpış tıpış evine döner. Ondan sonra siz kızgın hissettiğinizde falan kalırsınız. Çünkü burada aranan şey kişinin o duyguyu kendisi hissetmesi yerine hissedecek başka birisinin bulunmasıdır.
Senin de söylediğin gibi efendi kendi varlığını köle üzerinden tanımlar. Köle ise efendinin gözünde var olmayı bir tür anlam arayışı haline getirir.
O yüzden burada çok iç içe kenetlenmiş, birbirlerinden beslenen bir sistemin varlığından bahsediyoruz.
Zaten kontrol eden taraf mayde genellikle kendi değersizlik duygusunu üstünlük kurma çabasıyla orada sahneler ve sergiler.
Tam da bu sabah bunun üzerine düşünüyordum, biliyor musun? Yani bir insan neden herkesin her şeyine karışır, her konuda en iyisini bildiğini iddia eder, her konuda kendini göstermeye ve diğerlerinin kendisinden ne kadar geride kaldığının altını çizmeye gayret eder. Yani böyle bir insan kendinin sevilebilir olduğuna dair, değerli olduğuna dair ciddi anlamda yoksunlukları olan birisi olduğu için kendi mevcudiyetinin üzerini böyle parlatmaya falan çalışır ancak, değil mi?
Bu ilişkide kalmayı sürdüren o kurban rolündeki ya da köle rolündeki kişi de aslında Sevilmeyi ve onaylanmayı ancak bu şekilde deneyimleyebileceğini düşündüğü için o ilişkideki varlığını bu şekilde sürdürür. Yani biri değerli hissetmek için egemen olur, diğeri değerli hissetmek için teslim olur. Ve bu da haz ve acıyı iç içe geçiren bir yapıyı doğurur.
Yani bu ilişkide huzur yok, güzel bir mutluluk yok, otantik kendiliğinle sevilmek yok. Birisi kendini daha güçlü ve egemen hissetmek için tahakküm kuruyor. Diğeri hayatta en azından birisinin gözünde var olayım, bırak beni oradan oraya savursun, bu zaten benim ödemeye alışkın olduğum bir bedel diyor. Nerede burada sevgi, saygı, koşulsuz kabule dair bir birliktelik?
İşte bunların her biri birer ruhsal tokat gibi Maide. Yani sessiz cezalandırmalar, alay etmeler, küçümsemeler, psikolojik şiddetle ardı arkası kesilmeyen cezalar kesiliyor burada.
Cem Yılmaz mıydı bilmiyorum, şey diyor ya, yani sen güzelsin ama yani burada güzelsin, <laughs> şurada değil, benim yanımda kal. Bu bahsettiğimiz gerçi sadomazoşistik profillerde o bile çok ender verilen bir ödüllenmedir. Yani genellikle bu bahsettiğim bile pek karşılaşılmaz. Yani sürekli bir devalüasyonun, sürekli bir eleştirinin geldiği bir sistem var. Çünkü yani benim olsun, burada var olsun, başka yerde hayatta kalmasın, yok olsun diyen bir dinamikten bahsediyoruz.
Tabii çünkü başka türlü bu kadar hor görülmenin, aşağılanmanın olduğu bir yerde birisi nasıl kalabilir? Yani sen güzelsin ama burada güzelsin diyorsun ya. Yani sen benimleyken iyisin. Ben senin için en iyisiyim. Ya da söylediğim şeyi kişi bazen ben hak ettim dediği bir yere geçebiliyor. Yani söylediğinde de haklı galiba. Zaman zaman artık kişi kendisinden de şüphe eder hale geliyor. Kendisinin de öyle birisi olduğunu düşünmeye başlıyor. Aslında bunların her biri sadomazoşistik ilişki içerisinde karşıdaki kişiyi tutmaya yönelik birer manipülasyon.
Burada güzelsin. Yani ben sende bir şeyler buluyorum. Ben ben olduğum için, sen sevilesi bir şey olduğun için, birisi olduğun için değil.
Sen olduğun için değil.
O yüzden çok da benim sana çizdiğim sınırların dışına çıkma. Bak yani yapayalnız kalırsın. Zaten senin yüzüne de bakan olmaz falan gibisinden bir empoze var orada. Halbuki oradaki efendi şunu biliyor. Yani bu olur da birazcık uzaklaşırsa ben üzerindeki kontrolümü kaybederim. Eğer ki kontrol edebildiğim birisi olmazsa zaten ben neyim ki?
Efendi değilsin.
Değil mi?
Efendi değilsin artık.
Sistem nasıl allak bullak oldu? Yani şey söylemek istemiyorum burada bir genelleme ama belki de ülkemizde diyerekten başlasam daha doğru olur. Genellikle sadistik figürün daha çok erkek olduğu, daha çok boyun eğen figürün de kadın olduğu bir rol dağılımına biz alışkınız. Özellikle kadınların iş hayatında yer almamasıyla alakalı bir yerden ciddi bir manipülasyon gelebiliyor. Çünkü diğer erkeklerin var olduğu bir alanda kadının da var olması demek o efendinin iktidarının tehlikeye girebileceği anlamına geliyor. Yani maymunun gözü açılır da benim bir bok olmadığımı fark ederse benden vazgeçebilir. Ya da başka bir insanlar onun güzel olduğunu görürlerse Yine onu elimde tutamam gibisinden bir endişe var. O yüzden kadınların özellikle ekonomik özgürlüğünün baltalandığı, erkeğin onu kapattığı bir uygulama var. Yani sen o bahçeden dışarıya çıkamıyorsun. Ömrün boyunca o bahçede yaşıyorsun. Kontrol sınırlarının içerisinde olman gerekiyor ya. Sevgili dinleyici kadınlarımıza da seslenmek istiyorum. Eminim ki bir çocukla çalışmak ya da birden fazla çocukla çalışmak çok zor. Özellikle de bazen bir şey yapamayacağına inandırılmışsan, beceriksiz olduğuna inandırılmışsan, dünyanın çok tehlikeli ve çok korkunç bir yer olduğunu, senin orada bir günü bırak bir saat bile hayatta kalamayacağın fikri sana işlenmişse bunlar aşılabilecek fikirler diye düşünüyorum. Gerçeği yansıtmadıklarını düşünüyorum. Eğer ki finansal özgürlüğünüz olursa zaten bu zinciri kırmaya da bir adım yaklaşmış oluyorsunuz.
Ben de biraz bu sadomazoşistik ilişkilerdeki maktulün kadın olan tarafına dair eklemelerde bulunmak istiyorum. Evet, toplumda genellikle ya da çoğunlukla biz bunu erkeklerde görüyor olsak da kadınlarda da bu rolün olduğu alanlara tanıklık ediyoruz aslında. Yani bir erkeğin onun istediği kaidelere, isteklere göre yaşamaması, hareket etmemesi ya da bir erkeği yeterince güçlü olmamakla ilgili suçlamaların olması, maddi anlamda yeterli olmamasıyla alakalı ya da o beklentileri karşılamamasıyla alakalı eleştirilerin geliyor olması zaten en başta kadının erkeği kastre ettiği, orada onu baskıladığı, domine ettiği bir alan haline geliyor.
Bak aklıma şey geldi. Bir önceki videoda olması lazım. Cinsel isteksizlik üzerine de konuşmuştuk ya. Yani erkeklerin bir hazır bulunuşluğu varmış gibi bir algı var diye konuşmuştuk ama aslında bunun böyle olmayabileceği üzerine sonrasında biz açıklamalarda bulunmuştuk seninle. Erkeğin o erilliği, yetebilmeyi hissetmediği bir senaryoda cinsel isteksizliğin oluşması da yani bu tablonun bir sonucu olaraktan düşünülebilir diye bağlamak istedim.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani en azından o partnere karşı öyle. Bir erkek olarak cinsel isteği olsa da ona böyle efendilik yapan bir partnere karşı isteksizliğin olması çok beklendik de bir sonuç.
Yani sayıldığı, sevildiği, değerli hissettiği başka kişilerde yani yönelme olabiliyor.
Mesela bazen işte nafaka alma arzusu ya da erkeğin mülkiyetiyle alakalı bir talepte bulunma, orayı da talan etmekle ilgili o arzular da aslında hukuki işte beklentiler veya haklar, evet, haklar çatısı altında aslında sadomazoşistik bu ilişkinin bir kutbu haline geliyor.
Çatı altında. Hı hı.
Bu mesele orada da tekrardan sahnelenebiliyor.
Yani benim istediğim gibi adam olmazsan seni işte şöyle döverim, böyle kırbaçlarım demiyor da malını mülkünü alırım. Ne diyordu? Donsuz bırakırım mı? <laughs> <laughs> Diyorlardı.
Donuna kadar alırım.
Perişan donuna kadar alırım falan gibisinden bir tehdit gelebiliyor.
Perişan olursun.
Yani burada tabii yine altını çizmek istiyorum ben. Sağlıklı bir nafaka alma durumundan bahsetmiyoruz. Yani öyle bir meseleleri bir ihtiyaç dahilinde, hukuk dahilinde. Burada
Burada mesele cezalandırılmakla alakalı bir arzunun somutlaşması mıydı?
ve yani kontrol edebilmekle kontrol etme arzusunda aslında hukuki bir sistemin bir manipülatif bir yerden kullanılması, bir malzeme haline getirilmesi var değil mi? Şimdi sizler soruyorsunuzdur tabii, neden ayrılamıyorum bu ilişkiden, ben kimim diye. Bakalım mı biraz?
Mesela ben bu ilişkide kurban olarak mı anlam kazanıyorum? Efendiyi memnun ederek mi bir değer kazanıyorum? Bu gibi soruların cevapları aslında aydınlatıcı oluyor.
Çok da derin bir yüzleştirme gerekiyor. Yani bir insanın efendi rolünde kalmak istemesinin altındaki meseleleri görebilmesi için kendi zayıflığına, kırılganlığına temas etmesi gerekiyor. Birisinin çok hayranlık duyduğu birisiyle alakalı ilişkisine bakabilmek için aslında bağımlı yanlarını görmeye tahammül edebilmesi gerekiyor. Yani terapide bunun için var diyorum ben tabii her zamanki gibi.
Sadomazoşistik ilişki döngüsünden çıkmak, birisini bırakmaktan çok daha fazlası. Bu, o ilişkideki kendi versiyonunu geride bırakmak demek.
Biz bugün sağlıksız ilişkilerden sadomazoşistik ilişki denklemini ele aldık. Buradaki efendi-köle ilişkisini, efendinin de kölenin de birbirlerine bağımlı oldukları, besledikleri bu dinamiği konuştuk. Benim söyleyeceklerim bu kadar bugünlük. Şimdilik hoşça kalın diyorum.
Sevgiyle kalın.